Size 10 yıllardır bir hikaye anlatılıyor. Sakin, düzenli ve rahatlatıcı bir hikaye. Her şeyin 13.8 milyar yıl önce bir noktadan başladığı, evrenin yavaşça genişlediği, ilk yıldızların nazikçe parladığı ve galaksilerin milyarlarca yıl içinde zarafetle birleşerek bugünkü halini aldığı masalı. Bu hikaye bir yalan. James Webb Uzay Teleskobu insanlığın en keskin gözünü evrenin doğum anına, o kozmik karanlık çağlar dedikleri yasaklı bölgeye çevirdi. Ve orada bu resmi hikayeyi paramparça eden kanıtlar buldu. O karanlıkta sessizlik yoktu, şiddet vardı. O karanlıkta yavaş bir başlangıç yoktu, İmkansız bir acele vardı. Bu size NASA'nın veya ders kitaplarının anlatmayacağı hikaye. Bu evrenin doğumu hakkındaki büyük örtbasın ve o örtbası yırtıp atan teleskobun hikayesi. Bu kozmik bir suç dosyasının açılışı ve bu dosyayı kapattığınızda varoluşa dair bildiğiniz her şeyden şüphe duyacaksınız. Resmi hikaye basitti. Büyük patlamadan sonra evren nötr hidrojen gazından oluşan yoğun bir sisle kaplıydı. Bu karanlık çağlarda ilk yıldızların ve galaksilerin ışığı bu sisin içinde hapsolmuştu. Teoriye göre bu sisin dağılması ve ilk yapıların belirginleşmesi en az 1 milyar yıl sürmeliydi. İlk galaksiler küçük, cılız ve düzensiz olmalı, milyarlarca yıl boyunca birbirlerini yiyerek yavaş yavaş büyümelilerdi. Bu rahatlatıcı kademeli evrim teorisi bizim kozmik köken hikayemizdi. James Webb bu hikayenin ilk sayfalarını yırttı ve ateşe attı. Webb, evrenin sadece 300-400 milyon yaşında olduğu bir döneme baktı. Teorinin en cılız bebek galaksileri öngördüğü yere. Ama orada bebekler yoktu. Orada devler vardı. Macy'nin galaksisi gibi yapılar. Evren şu anki yaşının sadece %2.8'indeyken tamamen oluşmuş bizim Samanyolumuz kadar parlak ve devasa galaksiler. Bu, bir şantiyenin temelini atmadan önce gökdelenin bitmiş halini bulmak gibi bir şeydir. Bu, zamanın doğasına aykırıdır. Bilim insanları bu galaksileri tanımlamak için bir terim buldular. Çok büyük ve çok erken. Bu, onların şaşkınlıklarını kibarca ifade etme şekliydi. Gerçekte bu imkansız, modellerimiz tamamen yanlış demenin bilimsel yoludur. Bir galaksinin parlaklığı doğrudan kütlesiyle, yani içindeki yıldız sayısıyla ilgilidir. Bu kadar parlak olmaları içlerinde milyarlarca, hatta 10 milyarlarca yıldız olduğu anlamına geliyordu. Milyarlarca yıldızın oluşması, yaşaması ve ölmesi için gereken zaman evrenin o anki toplam yaşından daha fazlaydı. Bu, kozmik komplonun ilk ve en sarsıcı kanıtıdır. Zaman çizelgesi sahte. Bize anlatılan yavaş ve sakin başlangıç hikayesi, teleskobun ortaya çıkardığı şiddetli ve aceleci gerçekle uyuşmuyor. Evren, sanki birileri ileri sarma düğmesine basmış gibi, milyarlarca yıllık evrimi birkaç yüz milyon yıla sığdırmıştı.
Resmi hikayeyi savunanlar hemen bir karşı argüman geliştirdiler. Belki de bu galaksiler aslında o kadar büyük değildi. Belki de sadece geçici bir süre için aşırı parlak görünüyorlardı. Karşılaştıkları bu imkansızlık karşısında bilim insanları resmi hikayeyi kurtarmak için bir mazeret bulmak zorundaydı. Süper bilgisayarlara koştular ve karmaşık simülasyonlar yürüttüler ve ortaya bir teori attılar: patlamalı yıldız oluşumu. Bu teoriye göre erken galaksiler bugünkü gibi istikrarlı bir şekilde yıldız üretmiyordu. Bunun yerine uzun süren sessizlik dönemlerinin ardından aniden ve inanılmaz bir şiddetle yüzlerce milyon yıllık yıldız üretimini sadece birkaç milyon yıla sığdıran devasa patlamalar yaşıyorlardı. Bu bir musluğun sürekli akması yerine bir barajın aniden patlaması gibiydi. Bu teori galaksilerin neden bu kadar parlak göründüğünü açıklıyordu. Onlar aslında devasa değillerdi. Sadece biz onlara tam da bu şiddetli patlama anında en parlak oldukları zamanda denk gelmiştik. Bu bir anlığına mantıklı göründü. Resmi hikaye kurtarılmış gibiydi. Ama bu bir dedektifin şüphelinin sunduğu zayıf bir mazeretten başka bir şey değildi. Çünkü bu patlama teorisi çözdüğünden daha fazla soru yaratıyordu. Neden? Bu patlamaları ne tetikliyordu? Ve neden modern evrende bu kadar şiddetli bir şekilde görmüyoruz? Yakıt sorunu. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok yıldız yaratmak için gereken devasa gaz rezervleri nereden geliyordu? Ve bu süreç nasıl bu kadar verimli işliyordu? En önemli soru, eğer bu galaksiler gerçekten de bu kadar şiddetli yıldız patlamaları yaşadılarsa, bunun kanıtı nerede? Bir suç mahallinde her zaman kanıt kalır. Ve bu kozmik suç mahallinde en önemli kanıt eksikti. Patlamalı yıldız oluşumu bir açıklama değil, bir örtbas girişimiydi. James Webb'in bir sonraki bulgusu bu mazereti de yerle bir edecekti. Bir yıldız bir nükleer fırındır. Yaşamı boyunca hidrojeni ve helyumu karbon, oksijen, demir gibi daha ağır elementlere dönüştürür. Bir yıldız ne kadar büyükse bu süreci o kadar hızlı tamamlar ve bir süpernova olarak patladığında bu ürettiği ağır elementleri etrafındaki galaksiye saçar. Eğer erken galaksiler gerçekten de iddia edildiği gibi şiddetli yıldız patlamaları yaşıyor olsaydı, bu sayısız devasa yıldızın çok kısa sürede doğup öldüğü anlamına gelirdi. Bu sürecin kaçınılmaz bir sonucu olmalıydı. Bu galaksiler ağır elementlerle dolu olmalıydı. Süpernova patlamalarından geriye kalan kimyasal cesetler her yerde olmalıydı. James Webb, Cerdüst programı adı verilen bir projeyle bu kadim galaksilerin kimyasal parmak izlerini okumak için 12 milyar yıl geriye baktı. Teleskop, bu galaksilerin ışığını bileşenlerine ayırarak içerdikleri elementleri analiz etti ve sonuç resmi hikayenin tabutuna çakılan son çiviydi. Bu galaksilerde olması gerekenden çok daha az ağır element vardı.
Yıldız oluşumu, kütle ve kimya arasındaki o temel bağlantı erken evrende kırılmıştı. Bu galaksiler iddia edildiği gibi şiddetli bir yıldız üretim geçmişine sahip değillerdi. Bu, bir cinayet mahalline gelip her yerde kan olması gerekirken yerlerin tertemiz olduğunu görmek gibidir. Bir şeyler kesinlikle yanlıştı. Galaksiler oradaydı, devasa ve parlaktılar. Ama onların bu hale gelmesini sağlaması gereken süreçlerin kimyasal kanıtları ortada yoktu. Zaman çizelgesi sahteydi, mazeret zayıftı ve şimdi suç mahallindeki kanıtlar da eksikti. Bu bizi tek bir olasılığa götürür. Bu galaksiler bizim anladığımız doğal süreçlerle oluşmadı. Onların varlığı tamamen farklı bir mekanizmayı, belki de bizim fizik dediğimiz kurallar setinin dışında işleyen bir süreci gerektiriyordu. Bu komplo sadece tekil galaksilerle sınırlı değildi. Webb daha da büyük ölçekte evrenin mimarisinin kendisinin ne kadar yanlış olduğunu gösterecek bir kanıt daha buldu. Resmi hikaye, evrenin erken dönemlerinde yapıların küçük olduğunu ve büyük kümelerin oluşmasının milyarlarca yıl sürdüğünü söyler. Galaksi kümeleri yüzlerce hatta binlerce galaksinin bir araya geldiği evrenin en büyük şehirleridir. Bu şehirlerin inşası uzun ve yavaş bir süreç olmalıydı. James Webb bu fikri de yıktı. Karşınızda El Gordo bu, evren yaklaşık 7 milyar yaşındayken, yani tarihinin henüz yarısındayken çarpışan iki devasa galaksi kümesinin kalıntısıdır. El Gordo'nun varlığı tek başına bir anormalliktir. Bu kadar büyük yapıların evrenin o döneminde henüz birleşmemiş, hala ayrı ayrı büyüyor olmaları gerekirdi. Bu, Antik Roma döneminde iki modern metropolün birbiriyle savaştığını keşfetmek gibidir. Zaman çizelgesine uymaz. El Gordo bize erken evrenin bize anlatıldığı gibi sakin ve kademeli bir yer olmadığını gösteriyor. O, devasa yapıların bizim öngördüğümüzden çok daha erken olgunlaştığı ve birbirleriyle şiddetli bir şekilde etkileşime girdiği adeta bir kozmik mafya savaşı alanıydı. Bu devasa çarpışma resmi hikayenin bir başka temel direğini daha yıkıyor. Galaksiler birbirinden bağımsız olarak oluşup sonra birleşmezler. Aksine evrenin başlangıcından beri var olan daha büyük, görünmez yapılar tarafından yönlendiriliyor olabilirler. Bu yapılar onları bizim modellerimizin öngöremediği hızlarda ve şekillerde bir araya getiriyor olabilir. Dava dosyasını özetleyelim. İmkansız devler, galaksiler var olmaları için gereken zamana sahip olmadan önce tamamen olgunlaşmış olarak ortaya çıktı. Zayıf mazeret, patlamalı yıldız oluşumu teorisi bu parlaklığı açıklamaya çalıştı. Ancak bir sonraki kanıtla çürütüldü.
Temizlenmiş suç mahalli. Bu galaksiler şiddetli bir yıldız oluşum geçmişine sahip olmaları gerekirken kimyasal olarak şüphe uyandıracak kadar temizler. Ağır element kanıtları eksik. Kozmik mafya savaşı, El Gordo gibi devasa yapılar evrenin bizim anladığımızdan çok daha hızlı bir şekilde organize olduğunu ve şiddet dolu olduğunu kanıtlıyor. Tüm bu kanıtlar bir araya geldiğinde tek bir rahatsız edici sonuca işaret ediyor. Bize büyük patlama ve evrenin evrimi hakkında anlatılan standart kozmoloji modeli temelden kusurludur veya eksiktir. Evren yavaş ve kademeli bir şekilde oluşmadı. O, sanki önceden tasarlanmış gibi akıl almaz bir hız ve verimlilikle bizim fizik yasalarımızın izin vermediği mekanizmalarla ortaya çıktı. Bu bizi en derin ve en korkutucu sorulara getiriyor. Eğer evren doğal yollarla oluşmadıysa o zaman nasıl oluştu? Bu hızlandırılmış evrim bir tasarımın işareti olabilir mi? Tıpkı daha önceki videoda incelediğimiz gibi, kozmik ağın bir beyin veya bir süper bilgisayara benzemesi gibi, bu imkansız erken galaksilerde bu tasarımın ilk ürünleri olabilir mi? Belki de James Webb'in bulduğu şey sadece bilimsel bir anormallik değil. Belki de bu bir zekanın, bir yaratıcının veya bir programcının parmak izidir. Belki de karanlık çağlar denilen dönem evrenin yüklendiği veya render edildiği bir süreçti ve biz bu sürecin sonunda ortaya çıkan, önceden hazırlanmış bir gerçekliğe bakıyoruz. Bu fikirler bilim dünyasının sınırlarını zorluyor. Ama James Webb'in verileri de tam olarak bunu yapıyor. Teleskop bize sadece yeni dünyalar göstermiyor. Bize içinde yaşadığımız dünyanın kendisinin bir yanılsama olabileceğini fısıldıyor. Resmi hikaye çöktü. Gerçekliğin temelleri sarsıldı. Ve biz insanlık olarak evrenin en büyük komplosunun tam ortasında duruyoruz. James Webb sadece bir teleskop değil. O bize gerçeği söylemeye çalışan bir tanık. Ve onun anlattığı hikaye bize öğretilen tüm masallardan çok daha tuhaf, çok daha şiddetli ve çok daha korkutucu. Şimdi sormamız gereken soru şu. Eğer evrenin doğumu hakkındaki hikaye bir yalansa, varoluşumuz hakkındaki diğer hangi hikayeler de yalan olabilir?